Gözümü açıp da sizi görmüşüm, vurulmuşum, yanmışım. Kırmızı kanıma işlemiş benim, beyazımla kalmışım. Gözümü açıp da sizi görmüşüm, vurulmuşum, yanmışım. Kırmızı kanıma işlemiş benim, beyazımla kalmışım. Sar beni, sar beni, çektiğim çilelerden, yaban ellerden. Sar beni, sar beni, kırmızı ateşlere vur beni. Aa, haydi. Kırmızı. Çok güzel. Bak sağlar sollar çok iyi. Ortada sorun var sadece. Ortada, orada. Orada sorun var ama biz Allah'ın izniyle onu gidereceğiz. Birlikte beraber. Evet. Hadi. Kırmızı. Bu daha iyiydi ama daha iyisini yapmak bizim elimizde. Özellikle hanımefendi ablalarımın iştirakini hasreten istirham ediyorum. Çünkü Rabbim onları ayrı yarattı. Değil mi? Neden? Ana şefkati var abi. Ana şefkatinin bereketi erkekten on kat fazla. Onların dokunduğu yerde mutlaka bir bahçe, bir efendim büyük ormana dönüşüyor. Ya da bir gül bir bağban oluyor. Büyük bir bahçıvan oluyor onların dokunduğu yerde. Evet, tablo bu. O yüzden ben saygıdeğer hanımefendi ablalarımın iştirakini hasreten istirham ediyorum. Erkeklerden daha güçlü çıksın sesimiz. Artık bayanların sesi özellikle içinde bulunduğumuz bu zamanda daha gür çıkmalı. Daha gür çıkmalı tabii. Vatanımız, vatanımız ve memleketimiz bugün çok hassas bir zamanı idrak ediyor. Böyle bir zamanda hayme anaların torunları ne yapıyor diye sormak lazım. O yüzden ne yapacağız? Kırmızı! Kırmızı! En büyük! Daha güçlü, en büyük! Kırmızı beyaz yarim, gel bana biraz yarim, yakışır bu naz yarim ya. Dilimde biraz yarim ya. Kırmızı beyaz yarim, gel bana biraz yarim, yakışır bu naz yarim ya. Dilimde biraz yarim ya.
Ne uçar şeysin, tutamam seni. Atmam atamam seni. Verseler dünyayı almam billahi. Değişmem senin gölgeni. Ne uçar şeysin, tutamam seni. Atmam atamam seni. Verseler dünyayı almam billahi. Değişmem senin gölgeni. Gör beni, gör beni. İlmek ilmek sevdanla ör beni. Bakamam başkasına, eller salsa da gör beni. Ah, hadi. Kırmızı. Çok güzelsiniz ya. Çok güzelsiniz be. Vallahi. Altın. Hadi ya. Kırmızı. Herkes duysun bunu, biliyor musunuz? Bunu herkes duysun. Kimmiş Kızılcabölük'e efendim, Kızılcabölük'ü efendim şey yapmayan? Onun tarihine sırtını çeviren kimmiş? Onlar duysunlar mı kırmızı beyaz sevdasını? Kırmızı! Kırmızı! Ben burada on beş dakikadır ablalarıma söylüyorum. Ablalarım orada. Eyvah! Eyvah karadı. Kırmızı! Kırmızı! En büyük! En büyük! Kırmızı! Kırmızı beyaz yarim. Dilimde niyaz yarim. Kırmızı beyaz yarim. Gel bana biraz yarim. Yakışır biraz yarim. Dilimde niyaz yarim ya. Kırmızı beyaz yarim. Ritim tempo. Ritim daha güçlü ritim.
Tempo. Uygun adım. Yürümeden önce iki ileri, bir sağa. İki ileri, bir sola. Son uygun adım. Marş! Kızılcabölük'ten yürüyoruz. Bu akşam Kızılcabölük'ten Denizli'ye gidiyoruz. Denizli'den Ankara'ya yürüyoruz. Ondan sonra yüreğimizdeki milli birlik ve beraberlik anlayışıyla da şerha şerha Türkiye'ye dağılıyoruz. Kızılcabölük, yurtta sulh, cihanda sulh diyoruz. Bütün dünyada milletler birbirleriyle Allah'ın yarattığı, Allah'ın yarattığı bütün o güzel milletler birbirleriyle kardeş yarasın, yaşasınlar diyoruz. Bütün bu kardeş milletler içerisinde Türk milletinin yeri ayrıdır diyoruz. Ve Türk milletini çok seviyoruz. Bunu Kızılcabölük'te söylüyoruz. Başka bir yerde değil, Kızılcabölük'te söylüyoruz. Hiç kimseyi ayırt etmeden, o budur, şu şudur demeden söylüyoruz. Kızılcabölük'te olan herkes bizim için kutsaldır. O emanettir. Herkesi seviyoruz. İşareti ne olursa olsun bizimdir diyoruz. Çünkü bu millet bizim, biz bu milletiz. Çünkü biz Türk'üz, Türk biziz. Kırmızı beyaz yarim, gel bana biraz yarim, yakışır bu naz yarim ya.